Evet. Evden ayrılıyoruz. yüz altmış bin üç yüz kırk beş. Evden şu an mahalleden ayrılıyoruz. Bu bizden. Bizim evimiz. Şimdi Funda'yı almaya gidiyorum. Bugün altı Haziran iki bin yirmi dört. Moğolistan için marşa bastık ve ilk hareket. En ince ayrıntısına kadar düşündüğüm için her şeyi, onu unutmayayım, bunu unutmayayım. Bir sürü şey yapıldı. Bakalım zaman ve yollar ne gösterecek? Hep birlikte göreceğiz.
Maaşım var. O kadar.
Evet. Geç vakit çıktık tabi. On buçuğu buldu. Funda ile birlikte yola çıkmamız, onu almam. Sonra şehir içerisinde bazı yollar havaalanıyor, kapalıydı. Sonra oradan cebelleştik. Neyse. Kararımızı değiştirdik. Ilgaz tarafından şimdi Kuzey Anadolu yoluna bağlandık. Buradan Amasya, Reşadiye, Refahiye'ye geçeceğiz. Bakalım. Refahiye Dumanlı Yaylası kalabiliriz bugün. Evet. Anadolu'nun yolları böyle. Bakalım ilerleyen günlerde bizi nasıl yollar bekliyor. Doğa yemyeşil. Aşkale'de, Erzurum Aşkale'de bir parktayız. Kahvaltı yapacağız. Akşam Erzincan'da kaldık bir tır garajında. Ondan sonra sabah erkenden kalktık tabii. dört ellide yol aldık. Aşkale'ye geldik. Saat sekiz. Buradan kahvaltı yapacağız ve yolumuza devam edeceğiz. Evet, Tortum'a doğru gidiyoruz. Erzurum'dan Tortum'a. Yollar, doğunun yolları çok güzel. Bakalım Gürcistan'da, Rusya'da. Rus, Gürcistan'da çok iyi yolları yok ama Rusya'da nasıl? Moğolistan'da da yol konusu sıkıntılı. Doğu Anadolu çayır çimen ama hiç hayvan maalesef yok.
Bunda ne oynuyorsun ya? Bana ver, kapat, bana ver diyorum. Kapatmıyor da arkadaş. Ya Rabbi ya Resulallah ya. Yola bak. Kars Göle. Göl oldu harbiden ha. Şurası eskiden gölmüş zaten.
Daha önceden böyle.
Kırmızı kayalar, Oltu.
Camımız çok kirlendi sineklerden. Oltu'dan Ardahan'a geçiyoruz. Önce Göle var. İlginç. Demir oranı fazla. Toprak. Doğu'nun yolları çok güzel. Şenkaya, Göle, Ardahan.
Cenderme.